Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Açıkçası bugün video atmayı düşünmüyordum fakat hani yeni bilgiler ortaya çıktı ve bunları sizinle paylaşmak istedim. Hani kalkıp da her bir bilgi için ayrı ayrı video çekmek istemiyorum. Dolayısıyla hani birazcık da bilgilerin toplanmasını bekliyorum sizlerle paylaşmak için. Bu arada araya sıkıştırmak istiyorum. yirmi beş Temmuz ve bir Ağustos arası hani bayram sebebiyle ailemin yanına gideceğim. Dolayısıyla hani çok güncel videolar atamayabilirim. Hani depoda videolar var, onları izleyeceksiniz. Eğer son dakika gelişmesi olur, çok önemli şeyler olursa yine hani onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım tabii ki de. Lafı çok da uzatmayalım. Bu videoda bir sonraki kısımda oyuna eklenecek oyun modu ve yani ileride eklenebilecek oyun modları hakkında konuşacağız. Yeni ajanın ses dosyaları var. Bunları sizinle paylaşacağım. Onun dışında küçük bilgiler var. Genelde bunları toplayıp sizlere sunacağım. Eğer ileriki Valorant ve oyun gelişmelerinden haberdar olmak isterseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Evet, bahsedeceğim ilk konu Deathmatch ölüm maçı konusu. Deathmatch oyuna gelecek. Yine bu oyun dosyalarını köküne kadar kazıyan insanlar bu Deathmatch dosyalarının oyuna eklendiğini bulmuşlar. Ve yüksek ihtimalle de ikinci kısımda, yani dört Ağustos'tan sonra ölüm maçı oyuna eklenecek. Zaten bununla alakalı olarak iki ayrı videoda da konuşmuştum. Hani hem maçlara girmeden önce ısınmamız açısından hem yeni bir X P kazanma yöntemi açısından iyi olacaktır. Bu arada X P sistemi konusunda da bir video çektim. Çok küçük bir video, soru soranlar vardı, onu da hafta içi yayınlayacağım. Bunun dışında hani söyleyecek çok da bir şey yok. Siz Deathmatch'in nasıl olmasını istersiniz, sistem nasıl olmalı, bu konuda fikirlerinizi belirtirseniz çok iyi olur. Yorumlarda tartışırız. Oyun moduyla alakalı ikinci konumuzdan bahsedelim. Karşınızdaki görselde oyun modları içerisinde Clay Fiesta, karakterler içerisinde de Apex Hunter adında dosyalar var. Bunlar yine hani oyun dosyaları arasından çekip çıkarılmış dosyalar. Fakat şöyle bir şey var, bunlar yeni değil, beta zamanından kalma dosyalar ve hani çok fazla alakalı dosyalar bulamamışlar bu dosyaları bulan insanlar. Dolayısıyla hani bunlar iptal edilmiş veya ertelenmiş projeler olabilir. Ben hani karakter kısmı, Apex Hunter kısmını geçiyorum, oyun modu konusunda konuşacağım. Oyun modunun adı Clay Fiesta olarak gösteriliyor. Clay Reis'in oyun dosyalarındaki adı. Ve hani bu data miner'larda bu oyun modunu şöyle yorumlamışlar. Bir herkesin roket attığı bir oyun modu, yani roket savaşı tarzında bir oyun modu olarak yorumlamışlar bunu. Hatta şöyle bir iddia var. Başka ajanların ultileriyle de bir oyun modu tasarlanmaya çalışılmış. Herkesin jetin bıçaklarını kullandığı bir oyun modu tarzında, öyle söyleyeyim. Ama yine bu data miner'lar hani konuyla alakalı çok daha fazla dosya bulamamışlar. Dolayısıyla hani oyuna eklenip eklenmeyeceği konusunda soru işaretleri var. Fakat bence eklense keyifli olabilir, ilginç olabilir. Spike hücumda bir elde herkes aynı silahı alıyor. Belki hani bir elde herkes aynı ajan olur ve aynı ultiyi kullanır sadece. Açıkçası ilginç olabilir. Clay Fiesta hani herkesin birbirini roketle öldürmeye çalıştığı bir oyun modu da iyi olabilir. Oyun modları konusunda bahsedeceklerim böyleydi. Sizin kendi oyun modları fikirleriniz varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz. bir ve bir olabilir, iki ve iki olabilir veya değişik tarzda şeyler olabilir. Bayrak yarışı tarzı bir şey olabilir.
Bunları tartışırız yorumlarda. Timeout konusu var, ona geçelim. Yine önceki zamanlarda da bunun konusu geçmişti. Oyun dosyalarına timeout komutları eklenmiş. Yani burada yazanlar tıpkı Counter Strike'da olduğu gibi, hani başka bir oylama yapılırken başka bir oylama başlatamıyorsunuz. Hani timeout hakkınız bitti tarzında şeyler var. Yani bu şekilde oyuna timeout'un da eklenmesi planlanıyor. Bence iyi olur açıkçası. A F K'ları hani oyundan kopmaları bir nebze olsun daha iyi bir duruma getirebilecek bir sistem olduğunu düşünüyorum. Umarım bunu da trolleyenler çıkmaz yani. Onun dışında yeni ajandan bahsetmeden önceki bir küçük konumuz da sağ el sol el olayı. Yine oyun dosyalarında hani F P S görünümde hani el yönü değiştirebileceğiniz bir sistem de geliyor. Hani yine Counter Strike'da olduğu gibi. Ben açıkçası zaten bu sistemi neden oyunun daha başında getirmediklerini anlamamıştım. Muhtemelen yine kısım iki güncellemesinde, büyük güncellemede oyuna eklenecektir. Hani bunu da küçük bir bilgi olarak araya sıkıştırmak istedim. Evet, şimdi yeni ajan konumuza geçelim. Öncelikle karşınızda Chic adlı bir data miner'ın tweet'i var. Kendisi Killjoy'un yayınlanmış ajanlar arasına eklendiğini söyledi oyun dosyaları içerisinde ve son sızdırılan dosyalara da baktığımızda yüzde yüz olarak Killjoy'un sonraki ajanımız olacağını söylüyor kendisi. Ayrıca Killjoy ile alakalı iki adet yirmişer saniyelik ses dosyaları da yayınlandı. Şimdi bunları sizlere dinlettireyim. Bu ses dosyamız Killjoy'un seçim ekranında gelecek seslerini içeriyor. Ve sesleri dinlediğinizde de anlayacaksınız. Muhtemelen seçim ekranındaki yani o animasyonda karakterimiz bir taret kullanacak. Taret inşa edecek, öyle söyleyeyim. Dinleyelim. Evet, ilk ses dosyamız bu şekildeydi. Bir taret kurulum sesi duyduk ve hani taretin ateş ettiğini duyduk. Bunun selection ekranındaki, seçim ekranındaki ses olacağı düşünülüyor. İkinci ses dosyamıza geçelim. Bu ses dosyası da hani Killjoy'un ses efektleri olarak adlandırılmış. Yine Valorant Express paylaşmış. yirmi saniyelik, ben susayım siz dinleyin. Şu, şu son duyduğunuz vız tarzı hani bir vızıltı sesiyle alakalı bunun overcharge olduğu söyleniyor. O kısma da geleceğim birazdan. Evet, hemen önce de söylediğim gibi taretimizin bir overcharge'ı olabilir. Yani fazla yüklenme yaşayabilir. Dolayısıyla da taretimiz bozulabilir. Hani o vızıltı sesi de bir nevi hani onu andırıyor gibi geldi bana. Sizin düşünceleriniz nelerdir merak ediyorum. Yine bu ekrandaki resimde hani bu data miner'ların bulduğu dosyaların e, konumunu gösteriyor. Gene şu ana kadar elde ettiğimiz bilgiler bu şekilde. Hani daha öncelerde de ben size ilk olarak aktarmaya çalışmıştım bilgileri. Artık hepsini toparlayıp ajanı az çok kafanızda oluşturabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle önümüzdeki hafta herhangi bir güncelleme gelmeyecek. Dolayısıyla da hani oyuna yeni dosyaların eklenmesi pek muhtemel değil. Hani bu paylaştıklarım ajanla ilgili son bilgiler olabilir. Fakat bir aksilik olmazsa dört Ağustos'ta yeni ajanımızla buluşacağız. Benden yine ajanın update'in geldiği sabah, güncellemenin geldiği sabah sizlere kısa bir küçük bir rehber videosu çekmeyi de planlıyorum. Bakalım neler olacak, hani zaman gösterir tabii ki de, kesin de konuşmak istemiyorum hiçbir şeyle alakalı. Bilmiyorum, şu an için aklımdakiler böyle değildi. Dediğim gibi bir hafta boyunca hani depo videolardan ilerleyeceğiz fakat bir Ağustos sonrası yine tam gaz devam edeceğiz. Fakat yine hani bu her gün video gelme olayı gündemle alakalı. Hani her gün atacak bir şey bulamazsam da en kötü ihtimalle iki günde bir olur. Neyse yani çok da uzatmayayım ben. Söyleyeceklerim bu kadar. Konularla alakalı düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız harika olur. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.